Ve sekizinci sınıf çözümleriyle karşınızdayım. Hemen sorulara geçiyorum hızlıca. Birinci sorumuzda bir A B C üçgeninin, hemen bir A B C üçgenini çizmek isteriz. Bakın A B C üçgeni. Evet, A, B ve C. B C kenarı üzerinde bulunan, B C kenarı üzerinde bulunan D, E ve E noktaları. Buraya D diyelim. Buraya E diyelim. B D eşittir C E. Yani bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Şartını sağlamaktadır. A D ve A E doğruları A B C üçgeninin çevrel çemberini ikinci kez sırasıyla P ve Q noktalarına kessin. Önce bu adamın bir de çevrel çemberini çizelim arkadaşlar. Çevrel çemberimiz bu. A'dan D'ye geçecek ve burada P'de kesecek. A'dan E'ye gelecek ve burada Q'da bitecek. Buna göre diyor A D dört, buranın uzunluğu dört, A E sekiz, D P on iki, E Q ne kadardır diye sorar. Buraya A dedim. Buraya A dedim çünkü eşit. Burayı bilmediğim için buraya B diyorum. Şimdi bakınız arkadaşlar. dört ile on ikinin çarpımı eşit olur. A ile A artı B'nin çarpımına, A ile, yani şuradaki A ile şuranın toplam uzunluğu, yani A artı B'nin çarpımına eşittir. Aynı şeyi bir de sekiz için yapalım. Yani şu uzunluk sekiz, şu uzunlukla çarptığımızda yine A ile şurasıyla şuranın toplam uzunluğunun çarpımına eşittir. A artı B. Gördüğünüz gibi A çarpı A artı B'nin ne olduğunu biliyorum. kırk sekiz. Bunun yerine kırk sekiz yazdım. sekiz ile de kırk sekizi sadeleştirdim. X otomatik bakın altı çıktı. İkinci sorumuzda Umut bölme işlemini öğrenirken öğretmeni ona aşağıdaki soruyu soruyor. A bölü B eşittir C denklemini sağlayan kaç A B C rakam üçlüsü vardır diye soruyor. Şimdi bu soruda hemen A diyelim, B diyelim ve C diyelim. A B C hakkında yorum yapmamız lazım. Burada bakın B sayısı A'yı bölmesi lazım. C'nin çok ne olduğu önemli değil ama C'nin rakam olduğunu çok iyi biliyoruz. B sayısı A'yı çok bölmesi gerekiyor.
Yani B bir olduğunda A ne olabilir? sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olabilir arkadaşlar. C buradan bir sonuç çıkabilir. Bu, burada sıkıntı yok. C ile alakalı bir sıkıntımız yok. Önemli olan B'nin A'yı bölmesi. Atıyorum B iki olduğunda ikiyi ikiye bölünen sayılar, yani sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olmalı. B üç olduğunda üçe bölünen sayılar, yani sıfır, üç, altı ve dokuz. dört olduğunda dörde bölünen sayılar dört ve sekiz. beş olduğunda beşe bölünen sayılar sıfır ve beş. Şuraya devam edelim. A, B ve C. B altı olduğunda altıya bölünen sayılar sıfır ile altıdır. yedi olduğunda sıfır ile yedidir. sekiz olduğunda sıfır ile sekizdir. dokuz olduğunda sıfır ile dokuzdur. Evet. Toplam, bakın burada rakam olarak, şuradaki rakam olarak toplam on durum var. Burada beş durum var. Burada dört durum var. Burada üç durum. Burada iki durum ve diğerlerinde her birinde ikişer durum var. Bunların toplamı bize toplam durum sayısını verir. Yani on, on beş, on dokuz, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ve otuz iki sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda iki araç doğrusal bir yolda sabit hızlarla birbirlerine doğru hareket ediyorlar ve bir T anında karşılaşıyorlar. Birbirlerine doğru hareket eden iki tane araç çizelim. Bu hızlı olan, bu yavaş olan. Belli bir süre sonra karşılaşıyorlar. Bu X yolunu alsın, bu Y yolunu alsın. Bir T anında karşılaşıyor, karşılaşıyor. Burada karşılaştıklarını farz ediyoruz. Burada karşılaşıyorlar. Hızlı aracın aldığı yolun yarısını, hızlı aracın aldığı yol X, aldığı yolun yarısı X bölü iki. Yavaş aracın aldığı yola oranı, yani yavaş aracın aldığı yol Y oranı eşitmiş. Aralarındaki en uzun mesafenin en uzun mesafe başlangıçtaki konumdur. Yani X artı Y'dir. X artı Y'nin Hızlı aracın aldığı yola oranına eşitse, hızlı aracın aldığı yola oranına eşitse diyor. Bakın buradan bir denklem bulduk. İçler dışlar çarpımı yaparsak x çarpı x kare bölü ikiden x kare diyelim eşittir. X'te y'yi çarptım xy, y ile y'yi çarptım y kare. iki de olduğu için bunun paydasındaki ikiyi de buraya atalım hemen hızlıca. Evet, denklemimiz bu. Bu denklemi bir düzenleyelim hemen. iki x y'yi buraya atalım. X kare eksi iki x y eşitmiş iki y kareye. Bakın burada bir şey eksik. Bir şeyin karesini yapmak istediğim için buraya y kare eklersem, bu tarafa da y kare eklersem eşitlik bozulmayacağı için burada x eksi y'nin parantez karesi eşit olacak üç y kare. Her iki tarafın karekökünü alırsam eğer ne çıkacaktır? İşlemi şurada devam edelim. X eksi y eşittir kök üç y olacaktır. Bunu da buraya atarsam x'in y cinsinden değerini bulurum. Kök üç y artı y olur. X'in y cinsinden değerini buldum. Bize ne soruyor? Diyor ki yavaş aracın aldığı yolun, yavaş aracın aldığı yol y, aralarındaki en uzun mesafe oranı yani x artı y'ye oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi y'yi yazdım. X yerine de y cinsinden değerine yazarım. Kök üç y artı y artı y. Burada ne olacaktır? Y bölü y parantezinde bir, bir daha iki artı bir de kök üç vardır. Y'ler gidecektir. Ne kalacaktır burada? bir bölü iki artı kök üç olacaktır. Paydayı rasyonel yapmak istediğimiz için biz bu paydayı iki eksi kök üç ile çarparsak iki eksi kök üç bölü birden cevabımız iki eksi kök üç olacaktır. Dördüncü sorumuzda memleket kelimesinin harfleri kullanılarak, kullanılarak herhangi iki sesli harfin yan yana gelmediği kaç farklı sekiz harfli kelime yazılabilir diye soruyor. Şimdi burada önce sessiz harfleri bir yerleştirelim. Şu şekilde. Ve bunların aralarına da sesli harfleri yerleştirdiğimizi farz edelim. Çünkü sesli harfler yan yana gelmeyecek. Önce sessiz harfleri yerleştirelim. Bakın kaç tane sessiz harf var? beş tane. beş faktöriyel bölü iki tanesi tekrar ettiği için iki faktöriyel diyorum. Çarpı, şimdi de sesli harfleri yerleştireceğim. Kaç tane yerim var? ikiye dört, altı tane yerim var.
Bende sesli harf üç tane var. altının üçlüsünü seçmem gerekiyor arkadaşlar. Yani bu da iki faktöriyel ile beş faktöriyel sadeleşirse burada üç çarpı dört çarpı beş kalacaktır. altının üçlüsü de altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki çarpı bir olacağı için üç kere iki altı, bu altıyı götürecektir. beş kere dört yirmi, üç ile çarptım altmış, beş ile dördü çarptım yirmi. Evet, bunun sonucu da yüz yirmi olacaktır. Özür diliyorum, bin iki yüz olacaktır diyorum.